Herkese merhaba arkadaşlar. Red Kit YouTube kanalının yepyeni bir videosuyla tekrar karşınızdayım. Bugün şanslı çarkımızı çevireceğiz ve çıkan karakteri bin kupaya doğru yavaş yavaş ilerleteceğiz. Sizler de videoya geçmeden önce like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı sakın ve sakın unutmayın. Şimdi çarkımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar çarkımıza geldik. Çarkımıza en sevdiğim altı karakteri koydum. Şimdi çarkı çevirmeye başlıyoruz. Hop. Shelly falan çıkarsa çok tatlı olur. Derken Colt geldi. Colt'la maçlara devam edeceğiz. Şöyle hızlıca Colt karakterini seçtik. Colt'umuz şu anda yüz üç kupada. Bakalım video sonunda kaçıncı kupaya kadar getirmiş olacağız. Hemen maçlara geçelim. Şimdi geldik ilk maça. Biliyorsunuz ki bizim adımız Red Kit. Red Kit deyince aklına ne gelir? Tabii ki silahlar. E, Colt da ateş eden tatlı bir çocuk derken ölecek miyim? Ölecek miyim? Sen gel bakayım. Abi bak bu Emz iyi oynuyor ya. Dur neyse biz Emz'i saldık <laughs> abi çünkü yok çünkü bizi kesecek vallahi biraz daha dayanırsak ona karşı. Şöyle ilk kutumuzu aldık. Pardon, ikinci kutumuz. Tamam. Abi kesme beni. Şöyle koruma ateşi diyecektim ama kaybettik. Sıkıntı yok. Az önceki maç biraz sıkıntı yaşadık ama hiç problem değil. Vakit kaybetmeden geri geldik bir sonraki maçımıza. Bu arada koltuğumuz bir level. Bu maçta da böyle üçüncü ya da dördüncü olursak arkadaşlar bu ne demektir? Koltuğumuzun levelinin yükselmesi gerekiyor anlamına gelir. Biz de hızlıca yükseltiriz. Nita durur musun oğlum? Tamam. Abi çok hiç iç açıcı vurmuyoruz. Oğlum bir dakika, ne oluyor ya? Oğlum nasıl kaybettik? Şimdi geldik bir diğer maça. İlk iki maç hiç istediğimiz gibi gitmedi. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Ne yapalım? Bizim de elimizden geleni yapıyoruz sonuçta biz de. Şimdi... E Abi bu nasıl bir hasar? iki bin yüz vurmak ne demek? Zaten canımız kaç ya? Dur, canımız kaç? Canımız üç bin iki yüz abi. Abi biz ne yapacağız burada? Sıkıştık. Şöyle. <laughs> Vallahi koruma ateşi aça aça kaçıyoruz. Abi bana değmesin, bana değmesin. Ben şöyle yukarılara doğru kaçacağım. Abi bu ne?
Bak yapmayın, yapmayın. Arada kaldım. Arkadaşlar baktık ki olmuyor. Biz koltuğumuzun levelini... Arkadaşlar baktık ki olmuyor. Biz koltuğun levelini hızlı hızlı yükseltelim. Şöyle çok da para harcamak istemiyorum. Kaça kadar gelelim? altı. Hadi yedi iyidir ya. yedi iyi. Geldik bir maça. yedi level koltuğumuz var. Artık biraz daha rahat oynayabiliriz diye düşünüyorum. Bu da bir bo. Tamam, bo'yu kestik. Güzel. üç yükümüz var. Dynamic. Abi sen şaka yapıyorsun. Gittim kafa attım bir anda Dynamic'in dinamitlerine. Tamam ama kestik. Hiç problem değil. Ultimiz de doldu arkadaşlar. Ortalara bir meteorlar yağıyor. Tamam. Oğlum bu ne? Bu ne? E vuramayacak mıyız? Tamam, kestik kestik. Güzel. Ultimizle patakladık Shelly'yi. Şimdi yedi yüküz, son üç savaşçı kaldı. Yukarıda birisi var. Biz onu sıkıştırabiliriz. Nita'ymış zaten. Nita'nın da menzili oldukça kısa olduğu için şöyle patates ettik. Ultimiz tekrar geldi. Ya bir Rosa var. Rosa. Ne yapabiliriz? Hadi bakayım. Şöyle bir tane vurduk. Tamam, bir tane daha vurduk. Canını doldurmasına engel oluyoruz en azından. Diyecektim ki canı doldu. Hadi sakla. Hadi kaç Pikachu. Oo, dur bir dakika bir dakika. Aha. Abi bak. Böyle yapıyorsun ama. Tamam. Lan lan. <laughs> Oğlum çocuk sürekli kaçıyor. Tamam. Of, çok güzel. Tam böyle gidiş yönüne doğru. Geldik bir diğer maça. Direkt yanımızda şöyle yükler var. Alalım abi temizinden. Hop Shelly uzak dur benden. Shelly sana zarar vermek istemiyorum evladım. Çok da zarar veremedik zaten de. Tamam tamam, Shelly'yi kestik. Abi kendi canıma bakmadım. Az daha ölüyorduk. Ama olsun. Red Kit hızlıca atlattı. Tamam, onu da aldık. Kimseye bulaşmayacağım. Şöyle hızlı hızlı yüklerimizi alacağız arkadaşlar. Tamam, şuradaki yükü de alırsam benim için çok rahat olacak. Canımız ah tamam neydi neyse. Zehirden de hafif bir şekilde hasarımızı aldık. Canımız zaten doldu tekrar. Şimdi Tamam. Çok güzel. Abi bu nasıl hasar derken kayıtlamayı, kayıtlayamadım. Konuşamadık da. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki abi ne kadar kötü oynuyorsun böyle. Ama emin olun telefondan veya tabletten oynandığı kadar kolay değil. Çünkü ben bilgisayardan oynuyorum. Abi tamam. Şöyle ikisine de dalarsam. Oh çok güzel, tamam. Allah'tan direkt önüne doğru, yani onun üzerine doğru hamle yapmadım. Yoksa o hasar yer ve biz de ölürdük. Çünkü canım bin küsür kalmıştı. Hallettik en azından. Şöyle emzi tokat manyağı derken abi çok kötü oldu. Tamam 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 ölmedik. Sağda da bir Colt var. Abi ne yapacağız? Arada kaldık gibi. Şöyle geliş yönüne doğru vuruyorum. Hasar yiyor mu yemiyor mu onu da göremiyorum artık. Çok fazla aramıza mesafe oluştu. Bence kestik, tamam, çok güzel. Colt yanlış Colt'a çarptın oğlum. Dur, son üç. Son üç kişi. Burada bir sekiz bit vardı. Tamam, onu kestik. Abi ultiyi de attı. Bizim canın dolması lazım bir tık. Abi ben öleceğim. Öldüm öldüm. Olsun. İkincilik de güzel. Keşke çarktan Colt çıkmasaydı da başka bir karakter çıksaydı. Bizim için çok daha güzel olabilirdi. Olsun. Sonuçta bir risk aldık ve çarka Colt'u yazdık. Sevdiğim de bir karakter ama işte. Keşke telefondan oynuyor olsam. Şimdiye çoktan böyle on on beş win rate olarak gidiyordu ama olsun. altı yükümüz var. Yanında bir El Primo var. El Primo'yu sıkıştırabiliriz bu arada arkadaşlar. Sonuçta ultisi yok. Tamam. Bunlar birbirleriyle savaşıyor diyecektim. Tamam, çok güzel, çok güzel, onu da kestim. sekiz bit uzak dur oğlum benden. on yüküm. Yani bu maç kesinlikle win almalıyız arkadaşlar. Alamazsak ayıp bize. Tamam. Onu da geliş yönüne doğru çok güzel bir maç. Arkadaşlar an itibariyle koltuğumuzu yüz elli bir kupaya getirdik. Yaklaşık bir kırk sekiz kupa falan. Bugünlük bence bu kadar kafi. Çünkü diğer farklı videoları da çekmem lazım hızlı hızlı. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Red Kit kaçar.